Kebap sever misiniz?
Kebaptan girdin yani direkt olarak.
Yani milli yiyeceğimiz.
O kadar abartmasak
Siz ne istersiniz?
Çin olur, Japon olur, İtalyan olur. Fark etmez.
Güzel, güzel. Daha önce denemedim ama neden olmasın?
Ya da şöyle yapabiliriz. Yolda bir şeyler alıp bana geçeriz.
Bana derken?
Evime.
Ha, e, benim bir kızım var.
Evlisin.
Yok, öyle değil. E, boşandım, lakin ben bakıyorum kızıma. O yüzden beni bekler, çok kalamam yani.
Hemen pazarlığa başladın. Maraş'tan çok Kayserili gibisin.
Siz nasıl uygun görürseniz.
Tamam, ben çıkıyorum. Arkamdan gel.
Hı hı.
Mahur, biz çıkıyoruz.
Tamam.
Bu arada belki bana gideriz, merak etme, tamam mı?
Sana mı?
Ya belki.
Ha tamam canım, benim için hiçbir problem yok. Hadi iyi eğlenceler.